Said Nursi Hazretleri 1960'ta vefatına yakın bir söz söylüyor. Küfrün beli kırılmıştır diyor.
Ama maddi
Bunu Risale-i Nur nam ve hesabına söylüyor üstad arkadaşlar.
Cevap veriyoruz. Bediüzzaman Hazretleri, Hz. İsa Aleyhisselam'la Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın birlikte küfrü fikren tam olarak etkisiz hale getireceklerini söylemiştir. Darwinizm ve materyalizm kuvvet bularak gelişecek. Tabiyyun maddiyun felsefesinden, materyalizm Darwinizm'den tevellüt eden, doğan bir cereyan-ı nemrudane, isyankar bir cereyan, gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla, materyalist felsefe vesilesiyle intişar ederek, yayılarak kuvvet bulup uluhiyeti, Allah'ın varlığını inkar edecek bir dereceye gelir. Deccaliyet ve süfyaniyet önce gittikçe yayılacak, sonra Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın fikri mücadeleleriyle bu fitneler tamamen son bulacak. Maddiyunluk, ateist, materyalist ve Darwinist felsefeler manevi taundur, bulaşıcı bir veba hastalığıdır ki beşere şu müthiş sıtmayı tutturdu, gazab-ı ilahiye çarptırdı. Telkin ve tenkit kabiliyeti tevessü ettikçe, geliştikçe o taunda bulaşıcı veba hastalığı da tevessü eder, gelişir. İkinci işaret, yani altıncı işaret, Hz. Mehdi'nin Cemiyet-i Nuraniyesi, Hz. Mehdi ve başında bulunduğu Nurani cemaati, Süfyan Komitesi'nin tahribatçı rejimi bidakâranesini, tahrip eden bidat rejimini tamir edecek, sünnet-i seniyeyi ihya edecek, dinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki gibi yaşanmasını sağlayacak, yani alem-i İslamiyet'te Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam inkar niyetiyle Şeriat-ı Ahmediye'yi tahribe çalışan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlattıklarını inkar ederek İslamiyet'i tahrip etmeye çalışan Süfyan Komitesi, Hz. Mehdi Cemiyeti'nin, Hz. Mehdi ve cemaatinin mucizekar manevi kılıncıyla, ilmi çalışmalarıyla manevi olarak öldürülecek ve dağıtılacak. Hem alemi insaniyette, insanlık aleminde inkar-ı uluhiyet niyetiyle, Allah'ın varlığını inkar etmek niyetiyle Allah'ı tenzih ederiz, medeniyet ve mukaddesat-ı beşeriyeyi zir-ü zeber eden, insanlığın kutsal değerlerini bozan Deccal Komitesi'ni, Hz. İsa aleyhisselamın dini hakikisini, gerçek Hristiyanlığı, İslamiyet'in hakikatiyle birleştirmeye çalışan hamiyetkar ve fedakar bir İsevi cemaati namı altında ve Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemiyet, o Deccal komitesini Hz. İsa aleyhisselamın riyaseti altında, Hz. İsa aleyhisselamın bizzat liderliği altında manen öldürecek ve dağıtacak. Beşeri inkar-ı uluhiyetten, Allah'ı inkar etmekten kurtaracak. Ahir zamanın fesadının en yaygın olan döneminde gelen Hz. Mehdi aleyhisselam, hakim yani dünyaya adaleti getiren insan olacak. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında, fitnelerin en yoğun olduğu dönemde, elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, adaleti sağlayan, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nuraniyi, nurlu bir zatı, yani Hz. Mehdi aleyhisselam'ı gönderecek ve o zat Hz. Mehdi aleyhisselam da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini, yer ile gök arasındaki alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder, dindirir. Ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini, örneğini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, her şeye muktedir olan Yüce Allah, Hz. Mehdi ile de alemi İslam'ın, İslam aleminin zulümatını, zulüm devrini, karanlığını dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam tüm dünyada adaletin tam hakim olmasına vesile olacak. Başkumandanları olan Büyük Mehdi'nin kemali adaletini, Hz. Mehdi aleyhisselamın yüce adaletini ve hakkaniyetini, haktan ve doğruluktan ayrılmayışını, doğruluğunu dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber gayet lazım ve zaruri ve hayat-ı içtimaiye insaniyedeki düsturların, cemiyet hayatına ait kuralların muktezasıdır, gereğidir.